bu eğer şakkul kameri gösterecekse bilinen bir olayı gösterdiğinden dolayı marif olması gerektiğini söylüyorlar. Yani elif lamlı olması, el ayet şeklinde olması gerektiğini söylüyorlar. Yani bu şekilde daha çok bu olayı ayetle ilintili olmadığını uzun uzun anlatan şeyler var. Ben onların çok detaylarına girmiyorum. Ben daha çok siyer açısından, yani tefsir açısından ve siyer açısından olayın olabilirliği üzerine duruyorum. Buraları okunursa bu detaylar burada veriliyor. Evet, burada e, bilginlerimiz bu konuda gerçekten e, değişik e, düşünceler içine girmişler. Kimileri işte bunun olabileceğini, kimisi olamayacağını, kimileri işte bunun e, olmadı da oldu gibi gösterdi peygamber. Buhari'deki bir rivayetten hareketle. Ama şimdi bu daha tehlikeli bir anlatım. Yani olay olmadı da olduğu gibi gösterdiyse o zaman peygamber tam bir sihirbazdır yani. O zaman müşriklerin sihirbaz sözleri doğru olur. Yani olmayan olayı olmuş gibi göstermek bunu gerektirir. Bundan dolayı bu tür şeylere girmek mümkün değildir diyoruz. Evet, e,
Bu konuda siyer şeyde tefsirlerden bir Alusi hariç diğerlerinin hepsi olmuştur diyor.
yok ben burada aktardım. Mesela bakın, madem verelim. Mesela ilk e, tabiinden Hasan Basri, Ata bin Rebah, ondan sonra Salebi, Kurtubi, Kuşeyri, Maverdi, Esed, ondan sonra yani bir kısmını burada aldım. Daha da bir kısmı da verilebilir. Hatta sizin dediğiniz Alusi'yi de buraya almamışım. Demek ki bakmamışım. Yani çok detaylı şey yapmadım. Tefsirlere bakmadım. Çünkü esas olan o konuyu incelemediğim için esas olan bu olayın olup olmadığı konusundaki tartışmaları, yani Şakkul Kamer meselesindeki e, tarihsel açıdan olup olmadığı konusunda e, bilgileri aktarma açısından ayette geçen konuyu çok şey yapmadım. Detaylarına girmedim. Yani burada e, Hamdullah Hoca da bu şekilde ifade ediyor. Bu konuyla ilgili bazı bilgi aktarıyor. Bunların detaylarına da burada girmiyorum. Detaylarını okuyabilirsiniz. Şimdi ben şunu soruyorum. Tarihsel bağlam ifade şunu soruyorum. Yani diyorum ki eğer böyle bir olay olduysa, ki bu olay bana göre en büyük mucizedir. Yani Kur'an'la beraber en büyük mucizedir. Yani ayın yarılması Peygamber Efendimiz'in hayatındaki en büyük mucize olması lazım ama Mekkelilerin gündemine girmiyor.
Ama o sizin yani en büyük mucize tarihte yazılması gerekir. O bu şeyler, e, kelimeler şey değil yani. Mesela İsa Aleyhisselam'ın ölülerini diriltirmesi en büyük mucizedir. Kur'an-ı Kerim zikredilmiş ama tarih kitaplarda yok yani.
Yani sorunuzu anlamadım.
Birçok şeyler yani o gerekçe olamaz ki diyorum yani.
Sorusu şu, bana, bana göre de benim de anlatmaya çalıştığım ama üzerinde durmak istemediğim. Şimdi madem o yarıl, tarihi yönden yarılıp yarılmama bakımından Kur'an en güzel de, delil değil mi? Diğerleri bir haberdir. Kur'an en güzel delil olduğuna göre o Kur'an şeyinden daha biraz daha araştırmalısınızdır diye.
Kur'an'daki tefsirlerden birkaçını alıntı yaptım. Yani bunu yani eğer bu net ifade varsa Kur'an'da, o zaman bunu kabul etmeyen müfessirlerin durumunu ne yapacağız?
Şimdi hocam dördüncü asırda indiğine dair delilimiz ne? Dördüncü Peygamberimize dördüncü yılında.
Burada verin bakalım.
Yani bir ayet-i kerime falan yılda falan yılda indi şeklindeki şeyler, haberler bence çok doğru bir haberler olmaması gerek.
Yani İzzet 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 Dervezi'den almışım mesela, burada var.
Hocam bu kıyamet alametidir.
Değil mi hocam? Değildir.
Değil mi? Bu e, yani
O kıyamette vuku bulacak bir şey değil yani. O başka. Orada oradakileri hocam dediği gibi zaten belli. Yani ayın düşeceği.
hocam bu mucizedir. En büyük mucizedir.
Evet.
Eğer yani bu iş olduysa ben de onu diyorum işte.
Ben sadece hocam ben şunu demek istiyorum şimdi.
En büyük mucizedir yani.
Yazdınız ya kitaba. Kitaba yazdığınız için bir başkaları da delil gösterecek. Her bir yazıyı. Bunun için tabii daha dikkat ediniz de
Verdim, var, İzzet Dervezi'den vermişim dördüncü yılda indi. İzzet Dervezi'nin kitabı biliyorsun nüzul sırasına göredir. Burada vermişiz.
O zaman bu Ebu Bekir Efendimiz, Osman, Ali, Ömer, Bilal bunlar hayatta değiller miydi o zaman? Bunlar görmedi mi?
Hepsi hayattaydı. E işte onlardan gelmiyor. Bu sadece çocuk çocuk ra, çocuk ravilerden geliyor.
ay tutulması hocam ay tutulması bir anlık bir olaydır.
Bir de müşrik ravilerden.
Saatlerce devam eden bir olay değildir. Saatlerce devam edecek olsa başka.
Ne kadar mesela? Ne kadar sürmüş mesela?
Ya belli bir zamanlık bir şey ama sizi şimdi o, o rivayetlerde kolundan geldi.
Mesela
Bunlar tamamen saçma sapanlık şey. Bunu ola, hiç akıl da kabul etmez mi? Şey dedim yani sizin de buyurduğunuz gibi hiç mümkün olmayan şeyler.
yani şimdi
Onlar rivayet etmişler ama
bir mesela bir saniye sürdüğünü falan söylüyor. E yani bir saniye görünen şey mucize olamaz yani. Mesela eğer bir saniyelik bir görüntü varsa bu gör, ya gözüm yanıldı acaba falan diye insan şaşırır.
Evet. Göz yanılgısı
Eğer bu mucize olarak görünmesi lazım. Bütün Mekkelilerin izlemesi lazım. Mekkelilerin gündemine girmesi lazım. Sadece Mekkelilerin değil, ayla gök cisimlerle ilgili bütün Arapların bunu gözlemlemesi lazım. Ama yok bu.
ama inkar eden sahabeden hiçbir tane inkar eden yok.
Yani o şimdi gündemlerine al mesela
Olmadı diyen yok yani.
Yoksa neyi inkar?
olmayan bir şeyi neyi inkar edecekler?
E, ayette, ayette Cenab-ı Hak bildiriyor ya.
Ama
Neyse. Neyse devam edelim.
Sıkıştıracaklar şimdi vallahi.
şimdi şöyle
Sıkıştıracak, kaçacak.
yok, sıkıştırma değil. Görüşler hep söylenmeli lazım.
Hayır.
Şimdi Peygamberimizden mucize
Sıkıştırmayla ilgimiz yok yani.
Yok, çünkü o, o olay olsaydı geri onun e, Şahitleri olaydı, filan olaydı.
istiyorlar. Allah diyor ki senin neyine mucize göstermek diyor. İncil'i Kur'an yetmiyor muydu şimdi?
O basit bir şey o burada ay yarılacak iki parçaya.
Ankebut suresi en acayip Peygamber
Evet.
Büyük olay olur.
diyorlar.
Yani detaylıca bütün tefsirden bakabilir ama ben girmedim o konulara. Yani ben e, daha çok o gün itibariyle böyle bir şey mümkün müdür? Eğer olduysa o günkü Arap toplumunun bunu gözlemlemesi gerekir. Arapların hiçbirinin Mekkelilerin gündeminde ya adam bunu yardı diyen yok. Sahabelerden diyen yok. Yani e, Peygamberin falan zaman şöyle bir mucizesi oldu. Yani bu en büyük mucizedir. Başka bundan başka var mı?
Bir ay tutulması değil ki gözletme, gözleme devam etsin, gözlemleme devam etsin.
İşte
Yok, Bizans, Bizans'tan, Mısır'dan bir haber var mı mesela?
Hocam diğer coğrafyalardan da göre, diğer
işte ha
Daha
coğrafyalardan
diğer coğrafyalar da görmesi lazım. Araplar göklerle çok iyi ilgilenen insanlar. Gök cisimlerle hareket eden insanlar. Onların da gözlemlemesi lazım. Onların da bilmesi lazım. Yani ama bunların hiçbiri olmuyor. Böyle bir rivayet var. Ee, işte burada bu rivayetin geldiği kaynaklarda söyledik bu şekilde. Ama buna desteklemek için Kur'an'daki bu ayette bu şekilde yorumlamışlar. Sahabenin, sahabeden böyle bu ayetin efendim işte ay yarılmasıyla ilgili olduğunun şeyi yok ki yani. Onlar söylemiyorlar ki.
Ay büyük hocam, daha mı büyük şimdi?
Nasıl daha oraya düştü?
Nasıl?
Dağın, bir dağ bir tarafından ayın dağın tepesine gelip bir tarafından. Şimdi dağ, ay mı daha büyük, dağ mı daha büyük?
ufukta manasında olabilir.
Ufukta, hadi onu ufukta olarak görebiliriz.
O olabilir. Şey yok.
Ama bunu yolcular görmesi lazım. Bütün Arabistan izlemesi lazım. Tabii dünyanın bir bölümü bunu gözlemlemesi lazım. Ama hiçbir tarihsel kaynakta bu geçmiyor.
Rivayetlerde
Yani Yahudi Hristiyanlar kaynaklarında yok değil mi bu?
hocam yolcuların da gördükleri rivayeti var yalnız. Yolcuların, dışarıdan gelen yolcuların da gördükleri rivayeti var.
Kim görmüş? Yok.
Neyse.
Yok. E, şöyle bakın. E, şunu söyleyeyim ben size. E, burada ben asıl o konu üzerinde durdum. Diğerlerine ilgilenmedim. Yani konum gereği. Şimdi bu kadar büyük bir mucize ise bu. Yani gerçekten böyle anlatıldığı gibi ise ilk siyer kaynaklarımızda olması lazım.
Şimdi benim demek istediğim şu yani siz diyorsunuz yani konuşma sonucu şuraya gidiyor. Yani Mekke'de olmuş da büyük bir olay.